Hoş geldiniz. Benim adım Joke Dijk ve bu videoda tepki dalgalanmalarının ve diskinezilerinin ne olduğunu açıklayacağım. Tepki dalgalanmaları nelerdir? Parkinson hastalığında ilaçlar genellikle ilk yıllarda iyi etki eder. İnsanlar ilaçlarını gün içinde birkaç kez alırlar. Gün boyu iyi etki ettiğini görürler. Birkaç yıl sonra insanlar daha sık ilaç almaları gerektiğini fark ederler. Ve insanlar bir sonraki hapın zamanı gelmeden ilaçların etkisini kaybetmeye başladığını fark ederler. İnsanlar bunu şikayetlerinin tekrar kötüleştiğinde fark ederler. Semptomlar tekrar kötüleşirse buna off dönemi denir. İlacın alınmasından sonra şikayetler kontrol altına alınmışsa buna on dönem denir. Tepki dalgalanmaları bir gün off ve ertesi gün on olduğunuz anlamına gelir. Örneğin sabahları sertleşmiş bir şekilde uyandığınızda ilaç aldıktan sonra kalkmanız kolaylaşır. Bunu fark ederseniz ilacınızı aldıktan sonra şikayetlerinizin tekrar kötüleştiğine dikkat etmeniz önemlidir. Diskinezi nedir? On döneminde vücudunuzda huzursuz, sallanan veya dans eden hareketler yapıyorsanız muhtemelen diskineziden rahatsızsınızdır. Bu hareketlere beynin artık dopamini düzgün kullanmaması neden olur. Bu diskinezi ilaçlarınızı aldıktan hemen sonra olabilir veya sonraki ilaçları almanız gerekmeden hemen önce. Çoğu eşler diskineziyi daha kötü bulurken Parkinson hastalığı olan çoğu insan off olmayı kötü bulur. Yürümek gibi belirli şeyleri yapmak istiyorsanız zor olabilir. Diskinezi dolayı yorulabilirsiniz. Hangi anlarda off ve on hissettiğinizi ve diskinezi olup olmadığını yazmakta fayda vardır. İlaçlarınızın programı daha sonra nöroloğunuzla birlikte ayarlanabilir. Tepki dalgalanmaları veya diskinezi fark ederseniz ne yapmalısınız? En önemli şey mümkün olduğunca az şikayet olması için ilaçları belirli zamanlarda almanızdır. Ve şikayetlerin tam olarak ne zaman ortaya çıktığını görmek için, örneğin zamanların ayarlanabilmesi için. Tepki dalgalanmalardan sıkıntı yaşıyorsanız, hapları daha sık almak veya başka haplar almak genellikle işe yarar. Diskineziden rahatsız oluyorsanız, genellikle hapın gücünü ya da aldığınız zamanı değiştirmek işe yarar. Nöroloğunuz size yardım edebilir. Ancak bazen ne zaman on ve ne zaman off olduğunuzu tahmin etmek zordur. O zaman farklı davranmak gerekebilir.
Tepki dalgalanmaları veya diskinezi için başka tedaviler nelerdir? İlaçlar yeterince uzun süre yardımcı olmazsa veya çok fazla yan etkiye neden olursa bazen başka tedaviler de vardır. Beyin cerrahisi ile tedavi, derin beyin stimülasyonu, levodopa içerikli jöle tedavisi, apomorfin enjeksiyonları ya da apomorfin pompa ile tedavi. Başka bir videoda bu tedaviler hakkında daha fazla bilgi veriyoruz. Bu videoda tepki dalgalanmalarının dönüşümlü olarak on ve off olduğunuz anlamına geldiğini açıkladım. Ayrıca diskinezi, ilaçlar çok iyi etki ettiğinde dans eden, sallanan hareketler olduğunu da açıkladım. Bu şikayetlerin düzelmesi için nöroloğunuzla birlikte ilaçları değiştirebileceğinizi de anlattım. Bu işe yaramazsa levodopa içerikli jöle, apomorfin enjeksiyonlar veya apomorfin pompası veya derin beyin stimülasyonu gibi başka tedaviler de vardır. Daha fazla bilgiyi diğer videolarda ve web sitemizde bulabilirsiniz.